Sürer ya. Doktor efsane mi? Hadi doktor izleyelim. Motoru da sonra izleriz.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Ay tam harbiden doçent tipi var abi daha.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olunuz, var olunuz. Sorgu masasında gibiyim böyle ışıklarla birlikte.
Ya evet hocam ya, biraz karanlıkta.
Olsun. En azından yüzünüzü seçebiliyorum. Sizi
Bu video bitsin ondan sonra Among Us keyfi.
teşhis edebileceğim şey.
Çay edebiliriz. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, çok iyiyim maşallah.
Hocam öncelikle sizi tanımayanlar için kameraya bakarak bir kendinizi birkaç cümleyle...
Yavuz Dizdar. O kadar.
Doktor Murat Aksoy, genel cerrahi uzmanıyım ama esas olarak damar cerrahisiyle uğraşıyorum.
Murat abiye bak sen ya. Ne adam hayatı o kadar, bak bu abinin tipinde şey var. Hayatı o kadar neşeli ve mutlu yaşamış ki. Hani adamın yüzünden enerji akıyor. Ne hak gegesi ya. Al amına koyayım. Abone modu açtım. Spamlemeyin, geçtik izliyoruz işte ya. Onu da izleriz. Aleykümselam aboneler. Trollüyorlar ya.
Hobilerim arasında birinci sırada müzik var. Doktorlardan oluşan bir grubun solistliğini yapıyorum.
Ben Profesör Doktor Yavuz Yörükoğlu,
Bak. En korktuğum gerçekten doktor tipi. Tehlikeli doktor. Yani çok bilgili ama aşırı sert doktor tipi var bu abide. Çok korkunç.
kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Bir hayli eskiyim. Bu konuda dinozor sayılırım.
Kaç yıllık doktorsunuz hocam?
Tam 40.
Şimdi hocam bugün sizlerle ülkemizde artık halk arasında iyice yaygınlaşmış olan sağlıkla ilgili yanlış bilinen doğruları konuşacağız.
Aleykümselam.
Tamam.
Ona başlamadan önce şunu da size sormak istiyorum. Şimdi bir doktor olarak illa ki işte eş dost arasında ya da yeni tanıştığınız kişilere doktor olduğunu söylediğinizde hani böyle uzmanlık alanınıza bakılmadan
<laughs> Abi kesinlikle söylemem. Ama tanıyorlar artık.
ha öyle mi?
Söylemem abi. Ben yolda gidiyoruz. Yanımdaki soruyor. İşte ne yapıyorsun diyor. Memurum diyorum.
Hocam işte ayak
<laughs> Doğru bu arada ya. Ne darlıyorlardır adamları ya.
bileğim ağrıyor, bilmem ne, şunun çözümü nedir? Çok böyle geliyorlar mı size?
Her gün.
<laughs> Hocam çok sinir bozucu ama ya.
Her gün çok yerde doktor olduğumu söylemiyorum.
<laughs>
Her türlü soru geliyor bana.
Sıkıyor mu hocam peki bu sizi?
Yo, ben çok zevk alıyorum bu işten gerçekten.
Bunaltıyor mu?
Ya ben doktorluğu çok hakikaten sevdiğim için yapıyorum.
Ha öyle mi?
Belli ama bu abi de neşe ve enerji olduğu çok belli. Bu abi gerçekten neşe ve enerji üzerine bir şey yapmış.
Herhangi bir yerde herhangi bir soru geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum ya.
Ben hemen şunu söylüyorum. Diyelim mesela seninle sokakta köprünün üstünde karşılaştık. Soruyorsun hocam böyle böyle bir şey mi? Hemen diyorum soyun.
<laughs> Nasıl hocam?
Hayır, doktora gidince insan ne yapar? Soyunur. Soyunursan, hayır.
Bilemem yoksa yani.
Soyunursan muayene ederim yani. Sen eğer köprünün üstünde soyunabiliyorsan ben de seni muayene ederim.
Doğru, haklı adam.
Soyunmazsan etmem hani.
Mantıklı hocam.
Evet.
Güzel yani, evet.
<laughs>
O zaman ilkiyle başlıyoruz hocam.
Hadi.
Neymiş?
Halk arasında şöyle bilinen bir bilgi var. Parmak çıtlatmak, parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Olur abi. O yüzden parmak çıtlatmayı bıraktım.
Olur. Şimdi cevabına bakıyoruz.
Biliyorum.
Doğru mudur bu?
<laughs> Hayır, yanlış.
Parmak çıtlatmak. Parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Çıtlar abi. Hiçbir alakası yok. Parmak çıtlatmayı abi özellikle araştırdım. Bazı konuları ben araştırırım. Parmak çıtlatmanın nedeni bilinmiyor hocam. İçinde kalan hava zerreciklerinin yer değiştirmesi mi oldu, tendonların kasılmasına mı bağlı oldu? Bunların hiçbiri bilinmiyor.
Bu mesela halk arasında çok tartışılır. Hani çıtlatma falan denir.
Evet. Ha, çıtlattım ben. Hepsi çıtladı bir de.
Şu an kireçlendi hocam.
Oh, rahatladım.
O çıtlatma hareketi sırasında o sesi çıkaran o hava şeyinin yer değiştirmesi. Orada kemik zorlanıyor, bilmem ne zorlanıyor da çıtlatıyor
Bak benim bileğim sürekli çıtlıyor, dinleyin. Duyuyor musunuz?
diye bir şey yok.
Yeryüzünde
Bak. Bak parmaklarım da sürekli. Bir de ayak baş parmağım. Ayak baş parmağımı da yaparım da kameraya da çorabımı kaldırmayayım.
böyle bir takım gizemler var abi. Bu gizemler açıklanamamış ve bu gizemler günlük yaşamımızın normal parçalarından.
Şunu yapabiliyor musunuz siz? Bak.
Parmak çıtlatmak bunlardan bir tane. Çünkü bu bir kere çıtladığı zaman bir daha çıtlamıyor bir süre. Sonra yine çıtlıyor. Bazılarının sürekli çıtlıyor.
Herhangi bir
Peki bunu yapabiliyor musunuz?
problem yaratmaz. Yani bugüne kadar hiçbir bilimsel veri evet parmak çıtlatmak eklem kireçlenmesi yapar diye bir sonuca varmadı.
Hapşurduğumuzda kalp atışımız bir saniyeliğine durur.
Doğru. Doğru.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Durmaz mı hocam?
<laughs> Hayır.
Biz öyle biliyorduk.
Ritmi değişir. Hapşırdığın olduğun zaman birden ritmi değişir. Hani mesela diyelim şu şeyde gidiyorken birden buraya çıkar. Durmuşmuş gibi hissedilir ama durmaz.
Arif deli oğlum bu.
Ritminde bozulma olabilir. Derin nefes alıp böyle tuttuğun zaman falan hani o tür şeyler de olabilir ama bizim fark edeceğimiz kadar değil.
Abi duruyor olabilir, evet. Bunda bir şey yok. Bir saniyeliğine bilmiyorum. Bir saniye biraz uzun bir süre aslında. Bir an için kalp ritminde bir değişiklik olabilir ama bu genelde bu çok yaşa lafı oradan. Yani hapşırma ile birlikte antik medeniyet içindeki ruhun dışarıya çıktığını
Aleykümselam. Oğlum ben şöyle biliyorum. Profesörler falan ne derse desin benim fikrim değişmez <laughs> falan diyormuşum. Demek ki yokmuş öyle bir şey. Kandırıyorlarmış bizi. Ben şöyle sanıyordum. Hış ettiğinde hani tak tak kapanıp açılıyor sanıyordum.
düşünmüş.
Hocam ben bunu çok merak ediyorum. Göze lazer ameliyatı yaptırmak zararlıdır. Öyle olmasaydı eğer göz doktorlarının çoğu gözlüklü olmazdı.
Ha yok canım.
Bu hurafe mi hocam?
Hurafe tabii ya.
Şimdi bunun zararlı olup olmadığını bilmiyorum ama benim yakın çevremde bir sürü göz doktoru arkadaşım daha bir tanesinin bu ameliyat olduğunu görmedim.
<laughs>
Gerçekten.
Hocam yapmayın.
Yani niye diye soruyorlar, dur bakalım falan, gözlükle iyi miyim Diyorlar ama kendileri ameliyatı yapıyor. Yani ilginçtir.
Ya ben yaptırtmadım.
Baba <laughs> reis de yaptırdı hocam.
Uymaz dediler ama yaptırtmam. Benim çünkü genel kuralım doğal olana dokunulmaması gerektiği. Çok kalın gözlük vardır, kullanamıyordur ya da hakikaten bundan çok büyük fayda olacaktır. O zaman tabii ki olur. Niye olmasın?
Kameramı sola aldım telefondakiler için.
Bende 4 miyop, 4 astigmat mı ne var?
Hocam siz de göremezsiniz çıkar.
Eyvallah Eren'cim.
Yok, göremiyorum zaten ama çok güzel oluyor abi. Her tarafı çok güzel görünüyor. <laughs>
Gerçekten göz doktorlarının çoğusu gözlüklü. Onlar niye yaptırmıyor? Bize de soruyorlar mesela, diyor siz niye saç ekimi yaptırmıyorsunuz diyor. Çünkü bir insan bir işin ayrıntısını ne kadar bilirse o kadar korkuyor.
Balıktan sonra, yani balık yedikten sonra süt ürünleri tüketirsek zehirleniriz.
Zehirleniriz.
Bu doğru mudur?
Doğru.
Eğer balık bozuksa zehirleniriz.
Gerçekten şu an şaşırdım.
<laughs> Eğer balık kokmuşsa zehirlenirsin ama sütten dolayı değil, balıktan dolayı.
Evet. Balıktan dolayı.
Bilindiği kadarıyla değil hocam.
Yanlış değil oğlum, doğru lan. Balık bozuksa o süt ürününü kullanırsan boku yiyorsun.
Yani balıkta bir numara yoksa yoğurdun zaten zehirleyici bir özelliği yok. Bilakis belki engelleyebilir bile.
Nasıl çıktı o laf? Muhtemelen birisi zehirlendi ama balığın üstüne yoğurt yediği için değil, ya balık bozuktu ya yoğurt bozuktu.
Heh.
Onu ona bağlamışlar. O öyle bir şehir efsanesi olarak gitmiş.
Hocam terliyken soğuk su içmek hasta eder.
Şahane olur abi. Hiçbir şey de olmaz. Muhteşem onu o güzel terliyken bir soğuk suyu hayatım voleybol oynayarak geçti. Bugüne kadar da hiçbir zararını görmedim.
Enfeksiyonların nedeni mikroplardır, virüslerdir, bakterilerdir. Dolayısıyla terledikten sonra soğuk su içmek hasta yapmaz.
Yapmaz.
Üşütmek de hasta yapmaz.
Soğuk su içmek zaten kendisi hasta eder hani. Suyu ılık içmek gerekiyor. Soğuk içtiğin zaman bütün hücreler hemen mesela soğuk tenine dokunuyor ya, aynısı. Kasıldığı için böyle bir
Oraya klip alın, annelerinizle izletin. <laughs>
etkisi olur. O nedenle soğuk su içmeyi terliyken de normalken de önermiyoruz.
Öyle bir şey yok. Bizim Türk milletinde soğuk suya, buza karşı bir alerji var
Evet ya. Harbiden Türkiye'de ya benim küçüklüğümde ben kolaya buz koymak istiyordum. Yok olmaz, şey olur.
nedense. Çocuğun boğazı şişer, ateşlenir, habire sıcak çorba verirler şey. Amerika'da boğazı şişen kişiye dondurma verilir, buz yedirilir.
Dondurma.
Oradaki harareti alsın diye.
Heh.
Soğuk su boğazda şişmeye, enfeksiyona neden olmaz. Boğazda enfeksiyona neden olan şey mikroptur.
Yere düşen yiyeceği 5 saniye geçmeden alırsak mikrop bakteri bulaşmamış olur ve yiyebiliriz.
Evet. 5 saniye değil ama o ya.
Abi düştüğü yere bağlı. Şimdi tuvalette düşürürsen 2 saniye yani.
O yandı. Onu yeme bir zahmet yani.
<laughs> Ama yani buraya düşürürsen muhtemelen hani çok fazla üzerinde bakteri olmayabilir. Gene olacaktır.
Valla ben abi yere düştükten sonra ıslanmadığı sürece yiyecek yerim. Yani insan üflemeye ne gerek var abi?
<laughs>
Ne uğraşıyorsun üflemeye? Mesela fındığı soymuşum tam kırmışım zorlan elimden parçalamışım.
Evet.
Tam şey tıp pıt yere düşüyor. Ne olacak ki bundan?
Ama yer ıslak, zeminin ne olduğunu bilmiyorsun. Bak, kurulukla canlılık arası ters orantılıdır. Hayat bakmaya gittiği zaman NASA neye bakıyor?
Bak iyi dinle.
Su var mı diye bakıyor. Suyun olduğu yerde bulaşma riski vardır.
Ha.
Mesela diyelim mesela buradan düşüyor. Düş.
Ha, elma düştü.
Evet düştü. Tam düşerken yakalarsan yani
0 saniye oluyor da.
<laughs> 5 saniyede geçmiş ama temas etmemişse diyelim temas ettiğini alıyorsun böyle böyle yapıp yani olmaz. Düşmüş artık.
Hocam hıçkırıyoruz diyelim.
Heh.
Nefesimizi tutarsak hıçkırık geçer.
Geçer, doğru.
Doğru mu?
Biraz boğularak <laughs> ölürsün.
3 dakika tutarsa.
<laughs> 3-5 dakika tutmaya çalış, kesin geçer. Birkaç yöntem var hocam. Bir tanesi budur. Ama bunun alternatifi gözlere masaj yapmaktır. Göz içi basıncını böyle masajla yükseltirseniz hıçkırık yine durur.
Abi olay şu. Bitti. Geçmedi mi? Geçmedi mi? Arkadaşın gelecek aniden korkutacak seni. Aa! Bitti. Korkutacak abi. Ama korkutmak riskli. Çocuk kalp krizi malp krizi geçirir, o riskli. Hıçkırığın varsa abi şöyle yapacaksın. Şöyle bir arada şey olur. Böyle bir 3-4 kere şey olur. Falan.
Ben bunu hiç duymadım, bilmiyorum.
Öyle mi?
Benim arkadaşım var Engin. Engin burada mısın lan? Engin burada mı? Yok. Neyse tamam, bir gün Engin'i yayına aldığımda anlatırım. Kendini tehdit ediyordu. Ama kafası nasıl iyi? Bir içmiş içmiş. Kafa zoom. Hıçkırıyor 25 dakika. Artık 25 dakika boyunca hıçkırıyor hıçkırıyor. Uçurumun kenarına gidiyor. Kendimi aşağı atarım hıçkırırsa, hani kendi kendine kendisiyle konuşuyor. Nasıl bir kafa yapısıysa kendi kendisiyle kendisini tehdit ediyor hani. Anlamadım <laughs> amına koyayım. Ondan sonra aynayı maynayı açıyor. Bir daha hıçkırma lan. Ulan senin amına koyarım. Kendine falan küfür ediyor. Sonra geçmedi geçmedi, en son geçti meçti bir şeyler oldu. 30 dakika hıçkırığıyla uğraşmıştık.
Bir deneyelim hocam. Bir hıçkırdığımızda bunu bir denemek lazım.
Deneyelim. Bir deneyeyim o zaman, evet.
Ozan neymiş şimdi, hıçkırırsak bunu mu yapıyoruz?
Geçer mi gerçekten?
Evet geçer. Böyle yapıyorum.
Reis bence doktor değil ha, öylesine gelmiş. <laughs>
<laughs> Hocam nasıl?
Dalıyor musun sen? Dalıyor musun? Dal.
Dalıyor musun derken?
Suya.
Yok hayır.
Bak mesela onda mesela
Samet Canz Prime'le abone olmuş, aramıza hoş geldin kardeşim.
basınç aşağıya gidiyorsun ya. Basınç oluyor şeylerinde.
Ha şey yapılır.
Evet, o nedenle sürekli bunu yapıyorsun. Veyahut da normal suya atlarken, denize atlarken de oluyor.
Aynısı hıçkırıkta da. Ben mesela hıçkırık olsa onu yapıyorum.
Hıçkırdığın zaman bekleyin. Başka hiç bir şey yapmayın. O geçecektir.
Saç ekici mi?
Nefes tutmak, şeker yemek.
Saç ekici ne amına? Tamam, saç ekici.
Onlar da var biliyorsun. Bunlar çok etkili şeyler değil.
TLC'de mi var?
Sizleri yani doktorlarımızı burada biz misafir etmişken düşüncelerinizi almadan olmaz. Bir koronavirüs hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aha.
Yani hem Türkiye'de hem dünyada nereye doğru gidecek bu pandemi?
Among Us oynayacağız bugün.
Nereye gitmek istiyorsa oraya gidecek. Ben sadece şunu soruyorum insanlara. Televizyonlardan, gazetelerden bilmem ne fısıltı, cart curt, internet verilmiyor olsa anlayabilecek misiniz diyorum. Suratıma bakıyorlar. Tabii ki anlayamayacaksınız. Bir şey insanlara algılatılırsa vardır, algılatılmazsa yoktur. Dolayısıyla şu an bu sistem bunu istiyor. Nereye kadar gidecek derseniz abilerin yaptığım anladığım kadarıyla şu anki hesapları Haziran 2021'i buluyor.
Modern tarihimizde bundan daha ciddi, bütün dünyayı saran bir başka hastalık yok. Rakamların doğruluğu konusunda malum şüpheler var fakat söylenenin en az 10 katı olduğunu biz biliyoruz. Ankara'daki hastanelerin büyük bir kısmı tamamen dolu. Ölümler de bir hayli fazla.
Bir kişi eğer korunmazsa 5 gün içinde yaklaşık 3 kişiye bulaştırıyor bu virüsü. Bir ay sonra kaç kişi oluyor? 406 kişi. Hani rakamları gerçekten düzgün bir korunma yöntemiyle düşürebiliriz.
Böyle bir hastalık var. Fakat çok abartıldığını, yapma bir virüs olduğunu ve arkasında başka daha önemli olaylar olduğunu
Zaten en az bir yıl süreceği belli oğlum. O yani Haziran 21 diyorlar işte.
düşünüyorum.
Ben ne demiştim abi? Önceki yayında da demiştim ben. Bir yılı rahat var diye.
Maskeni tak, sosyal mesafeni koru, ellerini yıka, bunları sürekli normal devam etmemiz gerekiyor.
Alışacağız oğlum, yapacak bir şey yok. Buna her şeye nasıl alışıyorsanız buna da alışarak.
Asla vazgeçmemek lazım. Arkada oynanan oyunlar var. Bunlar çoğusu ekonomik oyunlar. Birisi de ülkemizle ilgili. Daha önce de yapılanları hani aklı olan insanlar biraz bilir.
Önce sadece akciğerleri tutuyor, zatürre oluyor, zatürreden insanlar ölüyor zannediliyordu. Şimdi anlıyoruz ki bu bütün damarları ve bütün damarlı organları tutuyor. Yakın zamanda bir beyin cerrahı arkadaşımız Nisan ayında Covid oluyor. 15-20 gün tedavi şey yapıyor. 1-2 ay sonra işine gücüne dönüyor. <clears throat> Ve bir ay sonra da bir anda bir beyin damar tıkanmasıyla felç oluyor. Son derece tehlikeli, abartılmadığı gibi bence az bile söyleniyor. Bunun ciddiyetinin de herkes henüz tam farkında değil.
Farkına varılması lazım.
Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz. Aklımızı kullanacağız. Hastalığa da özen göstereceğiz.
Aşıyı bekliyor ya
Adamın da kendi fikri oğlum, karışmayın size ne amına koyayım.
Herkes.
Evet. Ben de bekliyorum açıkçası yani.
Aşının ya bekliyorsun. Aşının koruyuculuğu kaç olacak? %50. Dolayısıyla aşıya da çok fazla güvenmeyin. Aşının gelmesi, gitmesi, o dozların üretilmesi, lojistiği, 7.8 milyar insanın aşılanması, bu aşının 2 doz olduğunu düşünürsen 16 milyar dozun hazırlanması, soğuk zincirle dağıtılması.
Ulan zaten çok geç.
Tedbiri alın ve ciddiye alın.
Beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz diye bir söz var.
Bu dayı biz amına koyayım yani. Bu abinin hiç alakası yok. <laughs>
Bu doğru mudur?
Rezerv beyin deniyor ona. Rezerv.
O ne demek?
Yani beynin var ama kullanmıyorsun.
Ya o laf çok söyleniyor da bunu kim hesaplamış, nasıl hesaplamış ben anlamış değilim.
Evet.
Belki bir nöroloji hocası daha anlamlı bir cevap verebilir ama bana çok akla yatkın gelmiyor.
Evet.
<laughs> Yok.
Evet vardı, o arkadaşın yorumuna katılıyorum. Sizin fikrinizle başka birinin fikri aynı olmak zorunda değil. Adamın kendi bir fikri var bu konuda. Doğru da çıkabilir. Gerçekten arkada dönen işleri falan bilmiyoruz. Arkada nasıl bir iş dönüyor, nasıl bir şey oluyor bilmiyoruz. O yüzden dikkat etmek, ayık olmak lazım.
Hayır.
Bu global anlamda bu arada.
<laughs> Bu çok böyle takıntı oldu hakikaten de yok.
Evet.
Ya biz hepsini kullanabileceğimiz hepsini
Boss DC'de aktif. Ne yapayım amına koyayım? Domalayayım boss'u şey mi yapayım? <laughs> Allah Allah. Ne bu, nasıl bir şeysiniz oğlum siz? Teşkilat mısınız amına koyayım? <laughs> Hayır yani bunu niye yazıyorsunuz burada <laughs> amına koyayım? Allah'ım ya Rabbim ya.
kullanıyoruz
Ne yapmamı istiyorsunuz? <laughs> Teşkilat amına koyayım.
beynimizi.
Yok abi, %10'unu kullansak böyle olmayız zaten. <laughs> Burada muhtemelen yani %1'in üstüne çıktığını zannetmiyorum. Yeni zamanlarda beynimizin çok daha az kısmını kullanıyoruz. Bak şu an mesela çoğu insan kendi cep telefonu numarasını da bilmiyor. Şimdi beyni kullandıkça beyin gelişler, onu kabul etmek zorundayım.
Nasıl bilmiyor ya?
Biz %1'ini, ikisini, hadi 5'ini kullanıyoruz.
Teşkilatın numarasını verin bana.
Bunu kullanmaya başlarsan bu 10'u da geçer, 20'yi de geçer. 30'u 40'a gelirsen zaten dahi olarak kabul edilirsin.
Oha.
Bir şekilde kullan ya da kaybet. Ne kadar
Bu doğru mu acaba ya? Yoksa herkes %100'ünü kullanıyor da birinin %100'ü diğerinin %1'i gibi mi hani? IQ mantığı.
kullanırsan o kadar içeriği genişletebiliyorsun. Doğru.
Sıcak havada sıcak çay içersek ferahlarız.
O kısmen doğru. Çünkü sıcak havada sıcak çay içtiğiniz zaman bu terlemeyi arttırır. Terleme de vücudun kendini serinletmesi için geliştirdiği mekanizmalardan bir tanesi.
Aleykümselam.
Yani şöyle bir
Oğlum şu telefon numarası yazanları silin ya. Oğlum Boss DC'de falan niye yazıyorsunuz kardeşim? Tamam adam evine dönecek. Bu zaten normal bir şey değil mi? Neden bunu yazıyorsunuz?
Ne olabilir? Hani
Tamam Tuğkan abi geldi. Biliyoruz zaten. Geleceğini <laughs> biliyoruz. Hani bunu yazınca ne oluyor? Boss DC'ye geldi. Aa, ne yapacağım? Ne yapmam lazım lan? <laughs>
sıcak bir şeyler içersen vücut ısını biraz yükseltebilirsin. O da dış ortamla senin arandaki ısı farkını
Oh my god, Elvin? Oh my god, online at Discord? Wow.
azaltacaktır. Hani kendini daha böyle ferahlamış gibi hissedebilirsin.
Sıcak havada sıcak çay içilince ikisi birleşiyorlar ve terliyorsun zaten. Ter boşalınca böyle bir ferahlama hissi geliyor. Bizde <laughs> zaten bu bizde var çay, başka yerde. İnsanların ateşi çıkar ya mesela. İnsanın ateşi niye çıkar? Ateş çıkıyor. Virüs girdi. Mesela diyelim ki virüs 37.5 derecede yaşayabiliyor. Vücut hemen onu hissediyor. Ateşini 38.5'a çıkarıyor
Abi uyduruyor gidiyor. <laughs>
ki virüsü öldürsün.
Küçük yaşta basketbol oynarsak boyumuz uzar.
Oh my god, Elvin. Oğlum bak. Böyle şeyler yaparak böyle itici bir şey yapıyorsunuz. Hani bir insan dışarıdan bunu görünce der ki lan bunlar ne yapıyor der. Tuğkan abinin zaten adam Discord'da online olacak. Normal bir şey bu. Yayın da açacak. Bak bunların hepsi <laughs> olacak. Hani <laughs> şey bunlar çok ayrı şeyler değil. Tuğkan abi evine döndü bugün. Güzel güzel tatil yaptı, döndü. Ne mutlu bize, ne mutlu size. Yayın açacak. İzleyeceğiz, eğleneceğiz. Tamam bunlar okeyiz. Ama neden buraya gelip Tuğkan abi online oldu DC'de? Yani başka bir şey olsa bak yine şeyi falan anlarım. Tuğkan abi yayın açtı dese derim ki tamam. Hani adam buradakileri duyurmak istiyordur. Hani tamam onaylamadığımız bir şey de olsa derim ki tamam adam doğru söylüyor amına. Ben en azından bir şey var ama <laughs> şey bana komik geliyor yani. Tuğkan abi DC'de online oldu. <laughs>
Doğru. Küçük yaşta spor yapmaya başlarsanız iskelet ona göre gelişme reaksiyonu veriyor.
Doğru mu hocam?
Yani halter yapınız demiyorum ama bakın.
Küçük yaşta basketbol oynarsak boyumuz uzar mı?
Yani ben
Ne diyorsunuz? Ben bu konu hakkında şunu söylüyorum. Boyu uzun olanlar basket oynadığı için basket oynayanlar uzun gözükür. Hadi eyvallah.
şöyle <laughs> düşünüyorum. Basketçilerin genellikle boyları uzun olduğu için yani muhtemelen basket
Bak bu reis ben dedim size.
oynadığı için boyu uzamıştır diye düşünmüşlerdir.
Bak.
Ondan öyle yani
<laughs>
Evet, öyle bir.
ben de basket oynayayım da <laughs> boyun uzasın.
Uzun kemiklerin şöyle bir özelliği var. Bunun bacak kemiği olduğunu düşünün. Üzerinde zıpladığın zaman bu hücreler büyüme ve uzama eğilimini sağlıyor kemiklerde. O yüzden sadece basket değil bütün sporlar esasında hoplayıp zıplamaya dahil olan sporlar, bilardo değil mesela, boyu uzatır.
Kısa cevap hayır.
Oha uzatıyormuş.
Ancak düzenli spor yapmanın, basketbolda buna dahil, genel fiziksel gelişim açısından olumlu etkileri var.
Abi bu da hayır dedi bu abi de.
Ancak anneniz babanız kısa boyluysa ben süt içeyim, basket oynayayım, ben de 1.90 olayım, öyle bir şey yok yani.
Ha anladım. <laughs> Anladım. Genetiğinde varsa Yani imkanın varsa uzatıyor.
Çıplak ayak ile dolaşırsak ileride çocuğumuz olmaz.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs>
Bunu duymamıştım ama yok, böyle bir şey yok tabii.
Yok.
Walker's Killer 3 TL göndermiş. Oh my god, it's rain. Pentagon AX 3 TL göndermiş. İnanç'a selamlar. İnanç selam kardeşim.
Yok, hayır.
Valla bunu da nasıl bulmuşlar ondan da emin değilim yani.
Değil mi hocam? <laughs> Enteresan yani bu da.
<laughs> Yani randomize klinik çalışmada biz hastalar gözümüzün önünde 2 sene takip edemiyoruz. Herif çocuğun çıplak ayakla <laughs> dolaşmasından ileride kısır kalıp kalmayacağını söyleyebiliyor.
20 yıl sonrasında. Evet.
Bunun bir karşılığını görmedim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Yani çocuk olmamayla çıplak ayak ilişkisi.
<laughs> Nasıl bir bağlantı var değil mi şu an düşünüyoruz yani.
<laughs> Ama ayak da önemli. Ayak çok önemli. Çimde çıplak ayakla yürüyorsun ya, ne hissediyorsun?
Rahatlamış işte enerjin aslında, negatif enerjiyi atarsın derler, evet.
Alıyor. Ama mesela diyelim mermerde veya şeyde granitte yürüdüğün zaman böyle kötü hissediyorsun değil mi?
O zaman evet.
Evet. O işte vücut içerisinde dolaşan şeyi alıyor. Enerji alıyor. O enerjiyi demek ki çok alırsa çocuk yapacak şey de kalmıyor.
Dayı trollemeye gelmiş ya. <laughs>
Hocam ya. Çiğ sucuk yemek midede kurt yapar.
Yani yediğin sucuğun içinde gerçekten kurt larvası varsa pişirilmediği için yapabilir.
Sucuğun kalitesine bağlı.
Onlar eskidenmiş hocam. Yani çiğ sucuk içerisinde eğer baharatı varsa, olgunlaştırılmışsa aslında onda da bir numara olmaz da. Parazit yumurtası olabiliyor. Baharatla birlikte uzun süre onu kuruttuğunuz zaman onlar tabii aktivasyonunu yitiriyor. Çiğ sucuk şu anki piyasadaki sucuklardan çiğ sucuk özelliği yok onların. Onlar bir cins farklı ısıl işlem görmüş sucuk olarak geçiyor.
Evet.
Bunlardan bir şey olmaz. Üzülmesinler yani.
Olmaz. Tamam.
Sucuğu bulursa götürsün bence.
Mide çok şiddetli asit bir ortam. Oraya ne koysanız o asit onu darmadağın ediyor.
Ölür amına koyayım.
Ha, bazı zaman dirençli kurt yumurtaları o şeyin içinden geçebiliyor ve bağırsaklara oturup bir takım hastalıklara neden olabiliyor.
Çiğ sucuk yenir mi mesela? Yenmez.
Yenmez ama yeseydik yapar mı?
Evet. Evet yapar ha. Bence kesin yapar. Çünkü zaten içinde kurt vardır yani. Yani gidip orada kurt yapmamıştır da kurtu yemişsindir.
Orada bir evet ben de sezdim onu.
Nasıl ya? Sucuğun içinde nasıl kurt var?
Yani olabilir anlamda söyleyeyim. Çiğ bir şey yiyorsan evet içinde pişirirsen o da pişmiş olarak yiyorsun.
Ha. Ama pişirirsen diyorsun. Hı hı.
Ama mesela çiğ et yer misin sen?
Yok hocam.
Çiğ et yiyen duydun mu?
Yok.
Çok var mesela.
Ha, çiğ et evet. Yenir yani.
Çiğ. Hani
Çiğ et yiyen var ya.
Şöyle bir şey var. Sucuğu şu yüzden sordum. Hani
füme et veya işlenmiş et demiyorum. Çiğ et.
alkol içmek beyin hücrelerini öldürür mü?
Öldürür. Alkolün hakikaten toksik etkisi var. Pek çok hücre üzerine etkisi
Alkol adamın amına koyar abi. Alkolik adam hayatta hiçbir şey yapamaz. Gerçekten alkolikten bahsediyorum ha. Ciddi ciddi alkolik.
var. Sadece beyin değil.
Öldürmezsen.
Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Öldürmez. Yok.
Yok hocam, hiçbir şey yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Onu bir coşturuyor.
Beyin hücrelerini öldürür öldürmez orasını bilmem. Benim dediğim şu. Alkolik bir adam hiçbir bok yapamaz. Sadece diyeceğim tek şey şu.
Bir şey oluyor böyle, bir ruhu ortaya çıkarıyor. O yüzden Kızılderililer o şeylerde var, spirit diyor buna.
Evet.
Spirit ruh anlamında geliyor. Yani bir şekilde insanın bir coşkusunu, bir bilmem nesini ortaya
Alkolikten bahsediyorum abi, bak günlük 2 içer 3 içer ona demiyorum. Ben ciddi olarak alkol hayatında her şeyden önde olan bir insandan bahsediyorum. Sabah kalkar içer, iş yapmaz, bir şey yapmaz, oturur içer içer, anladın mı? O adamdan bahsediyorum.
çıkıyor. Beyin hücresini falan öldürdüğü konusu, ha sürekli deli gibi içiyorsun, hiç ayılmıyorsun. Yani alkolizmin de değil. Çünkü
Ayyaş tarzı aynen Salim.
alkolikler de belli bir seviyede kalıyor. Çünkü alkolün garip bir özelliği var abi. Zehirlenmesi mesela çok fazla olmaz.
Akayla Burak ne alaka ya?
Niye?
Ne alaka o adamlarla bu?
Çünkü kusar. Kusma reaksiyonu meydana geliyor. Ama içti, beyni öldü. Yok abi, öyle bir şey yok.
Benim bahsettiğim günde bir yüzlük, günde 2.70'lik de veren adamlar.
Uyduruyor, sallıyor.
15-20 sene önce işte günde 1-2 bardak şarap içmek ya da günde bir kadeh işte daha sert bir içki içmek faydalı, şöyledir, böyledir falan filan dendi ama son 5-10 sene içinde yapılan şeylerde artık günlük sağlıklı alkol miktarı
Oturduğu yerde hiçbir şey yapmayıp. Atatürk yazan mı var? Ya banlayın geçin abi, muhatap olmayın. Hiç, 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 hiç. Banla geç, muhatap olma. Kapat konuyu, kapat. Muhatap olma. O adama bir şey anlatamazsın sen. Banla geç. Hiç, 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 hiç. Oğlum hiç kendinizi yormayın. Hiçbir şey anlatamazsın. Hiçbir şey anlatamazsın. Ciddi söylüyorum ya, anlatamazsın.
sıfır
Onu yazacak zeka yok zaten. O anlayacak zeka yok konuşsan da.
olarak belirlendi.
2018'de çok ciddi bir araştırma yayınlandı ve orada alkolün en düşük dozunun bile hücreler üzerinde toksik etkisi olduğu gösterildi.
Bak.
Alkolün her türlüsü şu veya bu şekilde zararlı.
Hocam son olarak yakından televizyon izlemek gözlerimizi bozar mı?
Bozar.
Şu anda mesela çok önemli bir şey. Televizyondan ziyade iPad, telefon gözünüzü kesinlikle bozar.
Tabii.
Hocam televizyon izleyen kalmadı ama ondan da çok emin değilim. Yani onlar eski televizyonlarda böyle şeyliydi, tüplüydü.
Tüplü. Evet.
Oradan işte şey kayardı, bilmem ne olurdu. Gözü bozar diye çıkarttılar. Anam ne gözü bozuldu, ne zaman bozuldu.
Şöyle düşün, bizim bir fabrika ayarımız var. Allah bizi bir şekilde yarattı. Bizim gözlerimiz günde 6 saat bir ekrana bakmak üzere tasarlanmadı. Bu normal dışı bir şey.
Bak.
Esasında yakından neye bakarsan bak bozulur.
Evet.
Şöyle öngörüyorlar. Gelecek birkaç 10 yıl içinde miyop sayısı artacakmış ve bunun birinci nedeni de ne biliyor musun? Telefonlar. Olay orada televizyona bakmak değil ama sürekli yakına odaklanmak gerçekten gözde kırılma hasarı yaratıyor.
Şunu soracağım hocam bölüm bitirmeden. Sizce halkımız, yani Türk halkı sağlık konusunda bilinçli bir halk mı? Sizin karşılaştığınız şeylerle.
Gittikçe bilinçleniyor.
Vallahi bilemiyorum yani bir kere çok okuyan bir toplum değiliz.
Değil bence ya.
Gerek sosyal medya gerekse işte televizyon
Normalde ailelerin Her yıl düzenli olarak ailecek check-up'lara gitmesi lazım. Atıyorum ya da 2 yılda bir düzenli olarak böyle şeyler yapması lazım. Biz öyle bir millet değiliz.
Televizyonlarda çok fazla yanıltıcı bilgi dolaşıyor.
Tam konuyu kapatın.
Ben yarın çıkarım bir video çekerim sigaranın faydaları hakkında. 200 bin kişi izler, 100 bin kişi de inanır.
İnananlar olur.
Bilgili olmaya çalışıyoruz ama evet,
Ve öğrenmeye çalışıyor.
SVA dünyanın en çok küfür eden yayıncısı ya.
öğrenmeye çalışıyoruz ama kaynakları doğru seçmiyoruz. Yani ben her zaman söylüyorum, hani sosyal medyada mesela her gördüğünüze inanmayın. Bugün baktığın zaman koronavirüs testi bile var ya sosyal medyada.
Aleykümselam 8 Clips.
Nefesini tutarsan işte koronavirüs değilsin diye. Ya bunlara inanmamak lazım.
<laughs> Nefes tutarsak koronavirüs değilsin de.
Takmaması
Alfadros hoş geldin.
gerektiği konusundaki bilincini artırmaya çalışıyoruz. 2-3 tane böyle kutupsal insan var. Okumuş ve beyaz yakalı olanlar, onlar muhteşem müşteri olurlar. Yani adamın kafasına soktuğun anda adam ivmelenmiş roket gibi gidiyor ve o ne gerekiyorsa yaptıracağım ben diyor. Sonunda adamın ayağından donunu da alıyorsun. Hiçbir şeysi kalmıyor. Mutlu oluyor. Öbür grup onlar iplemiyorlar mesela. Bir de arada böyle ikilemde olanlar var. Ya aşıyı yaptırsak mı yaptırmasak mı? Bak bu kadar pandemi muhabbeti yaptık.
Seha kardeşim Mert abi. Aleykümselam kardeşim hoş geldin.
Aşı aha hazır desen kimse yaptırmayacak. Kural bu. Yaptırmayacaklar.
<laughs>
Sömürülmeleri, soyulmaları, zarar görmeleri fiziken de dahil olmak üzere eğer karşılığı bu olacaksa sağlık konusunda duyarlı olmasınlar. Beslenme konusunda duyarlı olurlarsa zaten sağlık konusunda çok fazla sorunları
Benim de gözlerim bozuk.